Evet efendim, bazı malum çevrelerin dört gözle beklediği bir açıklama vardı, bir çağrı vardı. Tırnak içinde efendim ne diyorlardı? Tarihi çağrı, Türkiye için bir kırılma noktası, son derece önemli bir açıklama gelecekti. Yok efendim işte ayın birinde gelir, on beşinde gelir vesaire falan derken İmralı'daki bebek katili terörist başı Abdullah Öcalan'ın, tırnak içinde tekrar söylüyorum, tarihi çağrısı bugün hem Kürtçe hem Türkçe olarak okundu ve e, ekranlarda bütün o havuz medyasından tutun halkların kardeşliği olan Halk T V'de e, bu ne kadar muhteşem bir açıklama. Türkiye'nin kaderi şöyle değişiyor, böyle değişiyor. Bu sefer her şey muhteşem olacak. Güzellemelerine şimdiden başlandı. Biz bu programda size madalyonun öbür tarafını, asıl konuşulmayan tarafını anlatacağız. Çünkü işin o tarafı bir manada sıkıntılı ve tehlike arz ediyor.